Evet arkadaşlar, burası Gökgöl. Yukarıdaki Ahmet. Buraya zamanında kömüşler düşmüş.
<laughs> Bu da düştü. Çıkabilecek mi bakacağız.
Şimdi bu da düşecek. Kalacak burada. Kömüşler buraya girmiş. Buradan bir daha çıkamamışlar. Burada ölmüşler arkadaşlar. Bilmeyen gençlerimiz duysun bunu. Tamam mı? Bak. Buraya girmişler kömüşler zamanında. Buradan bir daha bu taşlardan, kayalardan, buralardan çıkamamışlar. Orada da var bir bozayı.
<laughs> O da çıkamazsa.
Şimdi buradan böyle gördüğünüz gibi bu dere buraya aşağı gidiyor. Benim de şarjım bitiyor. Yani Aydın çıkıyor. Ben de çıkacağım. Burası Gökgöl.
Sevgili dostlar.
Sevgili dostlar, şarjım bitiyor. Kapatıyorum. Ahmet oradan çıktı. Bu kadar. Tabii bu Gökgöl'e ben de gireyim şöyle yandan. Tamam, kapattık.